Otomat fuarını yapacağımız geziye bugün yaşadığım siteden başlıyoruz. Yani yola çıkmadan henüz şöyle şeylerle karşılaştım ya. Sitede neler var? Bu herhangi bir site, özel bir yer değil. Neyimiz var? Fotokopi makinemiz var. Buradan vesikalık bastırıyor, fotokopi çekiyor. Depolama otomatımız var. Buraya parasını veriyorsunuz. Çantanızın, valizinizi vesairenizi koyabiliyorsunuz. Onun dışında damacana su otomatımız var. Ondan sonra burada elektrikli motosikletlerin batarya değiştirme istasyonunun otomatı var. O da yetmedi. Bu da akülü araba otomatı. Daha yola çıkmadık ama bu kadar otomatla karşılaştık. Şimdi gelin bakalım fuarda bizi ne tür farklı otomatlar, ne tür farklı teknolojiler bekliyor. Hep beraber inceleyelim. Ya. Evet, şu an fuar merkezine geldik. Otomat fuarındayız. Gezimize başlıyoruz. Karşında bir tane popcorn patlamış mısır makinesi var. Bir tane de pamuk şeker makinesi var. Bu pamuk şeker makinelerini özellikle ben Çin'de şeyde çok görüyorum. AVM'lerin çocuk katlarında görüyorum. Bunu asansörlerin ya da yürüyen merdivenlerin bir köşesine koyuyorlar, girişine koyuyorlar ve insanın gözü önünde şu şekilde çok ilginç bir şekilde pamuk şeker yapıyor. Buradan farklı şeylerini seçebiliyorum hatta. Tat seçmem mümkün. Onun dışında şeklini seçmem mümkün. Buradan mesela çiçek şeklinde yapabiliyorum, beyaz yapabiliyorum, farklı şekilde yapabiliyorum. Başladı. Şimdi makine döndürüyor onu. Şu şekilde şey yapıyor. Döndürerek pamuk şeker ekliyor üzerine. Abi çok albenili bir şey. Şuna bak. Üzerinde neon ışıklı mışıklı falan. 对吧？你是这家公司的吗？
好，是的。
哎，他做完之后从哪里出来的？从这里出来是吧？
从这里自动，对，自动出来。
自动是吧？厉害厉害。Buradan mesela çiçek şeklinde yaptı pamuk şekeri. Şuradan seçtiğimiz gibi çiçek şeklinde. Makine buradan veriyor. Elimdeki görmüş olduğunuz şu pamuk şekeri.
棉花糖机，只需要水、糖还有纸棍就可以制作棉花糖了。
Şu şekilde. 这个往水和糖是吧？
对，
那它里面那个颜色呢？
是我们有四种颜色。
哦，这放里面都放里面是吧？
对，四种颜色的糖，彩糖。
嗯，还有一个问题是，它里面的那个材料能做多少个糖呢？
这个机器可以有四个颜色的彩糖盒，然后可以放8 kg 的糖。
8 kg 的糖。
8 kg 的糖大约可以做300颗棉花糖。
Oh. Şimdi elimdeki pamuk şekerle size bunun nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu internete bağlı bir makine aslında. İçerisindeki şeker miktarını görebiliyorsunuz. Çalışması için sadece farklı renkte şekerlere, çubuğa ve suya ihtiyacı var. Bu üçünü koyduğunuz zaman içerisinden 300 adet pamuk şeker alma imkanınız var. 300 adet pamuk şekeri aldıktan sonra da size e-mail atıyor. Diyor ki şeker miktarı az ya da su miktarı az ya da çubuk miktarı az diye. Bu şekilde otomatik hale getirebiliyorsunuz. Otomasyon sağlayabiliyorsunuz. İçerisindeki makinenin içerisindeki şeker miktarını, malzeme miktarını görebiliyorsunuz. Buna göre stoklama yapmanız da mümkün oluyor. Afiyet olsun. Burada bir makinemiz var. Dondurma makinesi. Tek çeşit dondurma yapıyor. Mesela çikolatalı ya da vanilyalı şeklinde ayarlanıyor. Tek çeşit dondurma yapıyor burada. Bunun dışında bir de şu var. Bunda da 3 çeşit dondurma var. Çilek, vanilya ya da çikolata yapmışlar burada mesela. Buradan dokunmatik ekrandan seçiyorum. Sonra buradan POS makinesi koyabiliyorum. POS makinesinden ödememi yapıyorum. Sonra da dondurma hazır olunca buradan alıyorum dondurmayı. Bu kadar dondurmayı yedikten sonra boğazım şişti gerçekten. Konuşamıyorum bile. Ne yapmam lazım? Benim bir ilaç bulmam lazım değil mi? Öksürük ilacı bulmam lazım. Şimdi ben burada fuarda nerede eczane bulacağım? Direkt geliyorum buraya. Bu ne? Eczane otomatı. Karşımda iki tip eczane otomatı var. Bir tanesi daha çok böyle vending machine, otomat tarzı. Buradan reçetesiz ilaçlar için ilaç seçmek mümkün. İlaç seçip buradan ekleyip almak, ödemek mümkün. Eğer bunun reçetesi varsa bunu reçetesini buradan okutmak mümkün. Reçeteli bir ilacı da bu şekilde almak mümkün. Nöbetçi eczane derdine son. Böyle bir makineyle bütün eczaneler nöbetçi olabiliyor. Bütün eczaneler 24 saat çalışacak hale gelebiliyor. Bir eczanenin camına, kapısına böyle bir şey koyduğunuzda nöbetçi eczane kavramı ortadan kalkmış oluyor. Ağrı kesicisinden tut, reçeteli ilaçlarını, her şeyini buraya koyabiliyorsunuz. Bunun biraz daha farklı varyasyonları var. Şu şekilde ilaçları göstermeyen, dokunmatik olarak yani şey yapan, buradan alışveriş yapabileceğiniz modelleri var.
Bu da ne makinesi? İçerisinde şeyler olan, küçük kapaklar olan bir makine bu. Bunun işlevi şu. Ben bunu hastanelerde mesela nasıl görüyorum Çin'de? Refakatçiler için mesela içerisinde terlikler var ya da hastalar için kullanabilecekleri günlük kullanıma uygun şeyler var. İçerisinde bunun mesela maske koyulmuş, bebek bezi var, yaşlılar için bezler var, yataklara koyulabilecek, hastane yataklarına koyulabilecek çarşaflar, nevresim takımları var.
给你演示一下。
Havda. Bu görmüş olduğunuz ürün de katlanabilir bir çocuk taşıma aracı mı diyeyim buna, ne denir artık?
只要通过它的这个扫码，扫这个二维码，
Buradan okuyor şeyi, barkodu.
选择他想要的这个车辆，然后点击开锁，
Kaç tane almak istediğini seçiyor.
就开下来，然后取下来使用。
Katlanabilir bir şekilde. Mesela AVM'de çocuğunu gezdirecek. 2 ila 这个产品几到几岁的小朋友可以用的？2到7岁。
主要是大宝。
2 ile 7 yaş arasındaki çocukların kullanımına uygun bir ürün. Katlanıyor. Alışveriş arabası gibi buradan kitleme şeyiyle geri ödemesini sağlayabiliyorsunuz. Bu sefer de otomatları bir kenara koyalım. İş yerlerinin dış taraflarına koyulacak şu şekilde reklam panolarından biraz bahsedeceğim. Lightbox deniyor bunlara. Şu şekilde. Çok ışıldak, renkli, ilgi çekici. Burada bunun dokunmatik şeyleri var, versiyonları var. Şu an Türkiye'de sürekli fiyatlar değişiyor. İş yerlerinin önlerine mesela şey koyulabilir bu şekilde. Sürekli hani fiyatların falan rahat değiştirilebileceği bir dijital menü koyulabilir. Bunun şu şekilde yatay versiyonları da var. Daha küçük versiyonları da var. Şimdi en güzeli de belki bu. Saydam. Ha. Daha büyükleri de var. Şu şekilde. Onun dışında bir de mesela burada çantanın koyulduğu bir tipi var. Ha?
I don't speak English.
没关系啊，我可以说中文呀。Bu da bunun şey versiyonu, LED pano versiyonu. Bak, görüyor musun? Katlanabilir. İstediğin gibi katla. Bu sefer de bir portakal suyu makinesiyle karşı karşıyayız. Buradan ödeme yaptığımızda bardağı oraya koydu. Şimdi portakalların suyunu sıkıyor. Portakallar yavaş yavaş iniyor buradan, raylardan. Şimdi bunun diğerlerinden farkı şu. Diğer makinalarda portakalı fazla göremiyorsun. Portakalın suyun sıkıldığını göremiyorsun. Burada portakallar teker teker
一个信。
Geçiyor ve buraya dökülüyor. Yani ben başka bir makinede gerçekten bu portakal suyunun o anda sıkılıp sıkılmadığını çok net bir şekilde göremiyorum.
您是长期在国内吗？
我长期在我在宁波有公司的。
哦，在宁波是吧？
对，谢谢谢谢谢谢谢谢。Evet, portakal suyumuz hazır. Bu şekilde içmeye hazır. Pipetiyle beraber üstlerini kapamış bir şekilde bize teslim ediyor. Portakal suyundan <laughs> eser kalmayacak şekilde sıkıyor. 不会浪费，对吧？
对对对。
它里面可以放多少个多少水果呢？
500，这个可以放550粒，550粒，100杯，100 杯左右，对，
可以做550 粒，嗯，可以做100杯吗？
100杯，对。
Yaklaşık 100 bardaklık kapasitesi var. 100 bardaklık portakal suyu sıkacak kapasitesi var.
You see, the water is pouring through the iron column, and then the water will let out through the juice outlet.
Bir başka makine de benim çok ilgimi çeken bir makine bu. Bunlar içerisinde kamera bulunan buzdolapları. Normalde kilitli. Kartla okuttuktan sonra, giriş yaptıktan sonra kilidi açılıyor. Siz buradan istediğiniz ürünleri alıyorsunuz. Bunları alırken siz buradan kamera sistemi var içerisinde. Kamera sisteminden sizin ne çıkardığınızı buzdolabından görüyor ve kartınızdaki para miktarından düşüyor. Bu dolaplar Guangzhou'da bir sitenin önünde duran bakkal otomatları. Her sabah taze gıda geliyor buraya. İşte meşrubat var, yumurta var, tavuk var, et var, sebze var, meyve var, bunlar var. Bakkal yerine insanlar otomatlardan günlük alışverişlerini yapıyorlar. Arkadaş buradan okutuyor kartını. Kapı açıldı şimdi. Tak diye ses geldi. Buradan şimdi mesela aldı. Aldığı gibi buradan şey gösteriyor. Şunu aldın diyor. Şimdi eline başka bir şişe aldı. Onu da çıkardı gösterdi. Yerine koyduğunuzda da şey yapıyor. Yerine koyduğunuzda da buradan düşüyor. Bunu almayacağım dediniz. Yerine koyduğunuzda otomatik olarak düştü onu. Şimdi buraya yanlış içeceği koydu yalnız. Buraya kahveyi başka bir yerden aldı. Buraya koydu. Alarm verdi hani bu böyle koyulamaz. Doğru yere koyun diye. Müşteriden şey istedi. Düzeltmesini istedi. Bu şekilde ödemeyi yaptı. Alışverişini yaptı müşteri. Kapağı kapattı. Kapatır kapatmaz. Klik diye bir ses duyduk buradan. Burası da kilitlendi bu şekilde.
我们的是加盟的，我们给加盟那一家，但是他也给你。
Şimdi de karşınızda pizza makinesiyleyim. Pizza otomatı. Minute Pizza. Bu Minute Pizza ne yapıyor? Minute Pizza buradan dokunmatik ekrandan pizzanızı seçmenize izin veriyor. Pizzanızı seçtikten sonra sepete ekliyorsunuz, koyuyorsunuz. Sonra buradan ödemesini yapıyorsunuz. Ödemesini yaptıktan sonra içerisinde donmuş pizzalardan bir tanesini çıkarıyor. Buraya alıyor. 3 dakika içerisinde pizzanızı fırınlayıp tüketime hazır hale getiriyor. 2-3 metrekare yaklaşık. 然后里面可以放多少个披萨呢？
69，69。
Ha? 69.
对。
İçerisine 69 tane pizza koymak mümkün. 69 tane pizzayı tükettikten sonra stoklama yapmak gerekiyor. 你有没有办法知道里面还有多少个披萨吗？有没有什么系统啊，或者
有我们的 APP 有的。
有吗？Yine internete bağlı bunlar da. İçerisinde kaç tane pizza var onları görmek mümkün. Hanımefendi buradan bana gösteriyor. Şey var diyor, sistemimiz var diyor. O sistemden girip ne zaman stoklama yapması gerektiğine dair bildiri edinebiliyor. Stok miktarını görebiliyor. Hangi pizzaların daha çok tüketildiğini görebiliyor. Bu da patates kızartma otomatı. Patates ve popcorn chicken kızartıyor. 180 derece içerisinde yağda kızartıyor bunu. Fritözü var. 2-3 dakika içerisinde hazır. Böyle bir dizaynı da var bu makinenin. Diğer pizza makineleriyle beraber. Bir fuar gezimizi daha bu şekilde sonlandırdık. Umarım ilginç ürünlerle karşınıza çıkmışımdır bugün. İlginizi çeken ürünler, sektörler, fuarlar varsa bunları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Zaman buldukça katıldığım fuarlardan bu şekilde videolar çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve kanalıma lütfen abone olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.